Sudan'da 18 Aralık 2018 tarihinde protestolar başlamıştı. Devlet Başkanı Ömer el-Beşir'e karşı protestolardı bunlar. Bu protestoların temelinde ekonomik kriz vardı. Yani bu ekonomik kriz aslında temel olarak halkın temel yaşam ürünleri noktasında yaşam standartlarını etkilemesinden dolayı yaşanıyordu. Yani temelinde bir ekonomik kriz vardı Ömer el-Beşir'e karşı protestoların. Bu protestolar 2018 yılının, az önce de bahsettiğim gibi 2018 yılının son aylarında başladı ve yaklaşık 6 ay sürdü. Bu Nisan ayına kadar sürdü bu protestolar. Nisan ayında da oturma eylemleri gerçekleşmişti Devlet Başkanlığı konutunun önünde ve askeriyenin önünde. Orada bu devlet binalarının bulunduğu bölgede oturma eylemleri gerçekleşmişti. Burada yani artık o 6 ay boyunca yaşanan protestolar Sudan'da Ömer el-Beşir yönetiminin asker tarafından el konularak yönetimin sivillere devredilmesi noktasında bir istekliliği, talebi ifade ediyordu. Burada da az önce bahsettiğim gibi temel olarak bir ekonomik darboğaza girmişti ülke ve bunun da topluma bir yansıması vardı. Örneğin bir ekmek 1 cüneyhten 3 cüneyhe çıkmıştı o dönemde. Şu an 30 cüneyhe çıkmış durumda. Yani o dönem için bu ciddi bir krizdi aslında Sudan toplumu için. Ama tabii daha farklı siyasi nedenler de vardı. Bu siyasi nedenlerin arka planında da Ömer el-Beşir yönetiminin baskıcı bir yönetim olmasıydı. Yani 30 yıl boyunca bu ülkeyi yöneten bir rejim vardı ve bu artık toplum nezdinde, yani toplumun belirli bir kesimi nezdinde ciddi anlamda bir tepkiye yol açıyordu. İşte bu yolsuzlukların yaşanması, işte seçim yapılıyor, bir halkın önüne bir işte seçim sandığı konuluyor fakat Ömer el-Beşir'in veya onun yönetiminin, Ulusal Kongre Partisi'nin yönetiminin istediği şekilde gerçekleşen bir seçimler. Yani temelinde aslında bu sorunlar vardı. Halkın işte protestolarının arka planında aslında bunlar vardı. Takip eden süreçte Nisan ayındaki askerin yönetime el koymasını takip eden süreçte siviller, yani protestoları yöneten siviller, o dönemde Sudan Meslek Odaları Birliği ve diğer sivil toplum kuruluşlarının ve siyasi partilerin bir çatı örgütü vardı onları temsilen. Bunun ismi Özgürlük ve Değişim Güçleri Birliği'ydi. Bu birlik ve darbeyi gerçekleştiren asker üyeleri arasında askerleri temsilen işte Abdülfettah el-Burhan ve Muhammed Hamdan Dagalo başta olmak üzere diğer Askeri üyelerle siviller arasında görüşmeler yapıldı ve 2019 Ağustos'ta Egemenlik Konseyi kuruldu. Yani sivil asker ortaklı bir geçiş yönetimi. Bu geçiş yönetimi de 3 yıllık bir geçiş sürecini kapsıyordu. Şimdi bu Egemenlik Konseyi kurulurken de siviller ve askerler arasında ciddi tartışmalar vardı. Yani bunu bugün yaşanan süreci daha iyi anlamamız açısından belirtiyorum. Yani o dönemde Egemenlik Konseyi 11 üyeden oluşacaktı ve bu konseyin içerisindeki üyelerin kaçı asker, kaçı sivil olacağı noktasında ciddi tartışmalar yaşanıyordu. Yani sivillerin çoğunlukta olmasını istiyordu tabii siviller, askerler de benzer şekilde. Yani sonuç olarak Egemenlik Konseyi'ne başkanlık edecek kişi bir asker oldu, Abdülfettah el-Burhan. Bir geçiş yönetimi başbakanı belirlenecekti sivillerden. Bu minvalde de Abdullah Hamduk belirlendi. Diğer taraftan Egemenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Muhammed Hamdan Dagalo seçildi. Şimdi Muhammed Hamdan Dagalo'yu da biraz açmak gerekir Sudan'da. Çünkü Muhammed Hamdan Dagalo önemli figür Sudan'da ve bugün de hatta seçimlere, işte geçiş yönetimi sonrası seçimlere hazırlandığı yönünde de Sudan içerisinde, Sudan toplumunda, Sudan medyasında tartışmalar yer alıyor konuda da. Yani bu minvalde Muhammed Hamdan Dagalo'yu biraz açmak gerekir dedim. Şöyle, Muhammed Hamdan Dagalo 2003 yılında Sudan'da Darfur'da ortaya çıkan krizde hükümetin kullandığı o bölgede, yani işte Ömer el-Beşir yönetiminin kullandığı ve Cancevitler olarak bilinen bir paramiliter grup, yani hükümeti temsilen oradaki düzeni sağlaması noktasında görevlendirilen bir grup. Daha sonra bunlar Hızlı Destek Kuvvetleri olarak Sudan parlamentosunda alınan kararla Hızlı Destek Kuvvetleri olarak üçüncü bir güvenlik organı olarak devlet içinde var oluyor. Ve bu protestolar sürecinde de Muhammed Hamdan Dagalo'nun, yani Hızlı Destek Kuvvetleri'nin protestocular tarafına geçtiği ve Ömer el-Beşir yönetimine karşı gerçekleşen o dönemki darbeye destek verdiğinden dolayı o da askerlerle birlikte yer alan koalisyonun içerisinde diyebiliriz. Günümüze baktığımızda bugünkü süreçte, yani o Egemenlik Konseyi'nin kurulmasından bugüne gelen sürece baktığımızda ülkede ekonomik darboğazın daha da derinleştiğini görüyoruz. Ve bu da yani o günden bugüne, yani Egemenlik Konseyi kurulmasından bugüne hala sivil halkın protestolarını sürdürdüğünü görüyoruz. Yani işte 25 Ekim'de gerçekleşen askeri müdahale, Egemenlik Konseyi'ne karşı gerçekleşen askerin müdahalesi noktasında da karşılıklı suçlamaların olduğunu söyleyebiliriz. Yani sivil kanatla askeri kanat arasında karşılıklı suçlamalar. İşte siviller diyor ki askerlere, siz işte Ömer el-Beşir dönemindeki yönetimin kalan unsurlarına, işte İslamcı unsurlar diyenler de var bunlara. Zaten komünistlerin hakim olduğu bir yapı şu an sivil taraf. Yani eleştirileri yapan da bu yön, bu düşünce yapısındaki kişiler. Bunları Destekliyorsunuz diyorlar diye suçluyorlar. Ve Ömer el-Beşir'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne iade edilmesi noktasında ve yargılanması noktasında süreci öteleyici bir tavır aldıkları noktasında bir suçlama getiriyorlar. Askerlerse yani biz size devretmiştik bu ekonomik durumları, ülkedeki ekonominin düzelmesi noktasındaki süreci size devretmiştik, sizlere bırakmıştık. Fakat siz başarısız oldunuz, bu yüzden biz devralacağız diye bir askeri müdahalede bulunduklarını söyleyebiliriz. Bu 25 Ekim sonrası süreçte de yeni bir egemenlik konseyi kuruyor asker ve başbakan olarak da yeniden Abdullah Hamduk'u atıyorlar. Fakat sivil taraf Abdullah Hamduk'a inanılmaz tepki gösteriyor. Sen bizim davamızı sattın diyorlar neredeyse. O da kendisini şu şekilde savunuyor. Diyor ki ya ben davayı satmadım, ben daha çok kan dökülmesinin önünde durdum diyor. Hasılı 2 Ocak 2022'de sivil kanattaki liderlerle de görüşerek Abdullah Hamduk istifasını sunuyor ve istifa ediyor. O günden bugüne hala bir başbakan seçebilmiş değil Sudan. Ve bununla birlikte uluslararası baskılar da artıyor Sudan'a. Yani bu Ömer el-Beşir yönetimi düşürüldükten sonra Sudan'ın 60 milyar dolara yakın bir dış borcu vardı. Ve bu minvalde bir Paris konferansı düzenlenmişti bu süreç içerisinde Fransa öncülüğünde. Burada işte Sudan'ın dostları dediğimiz batılı aktörler toplanmıştı ve Sudan'ın borçlarının hafifletilmesinde kimisi yardım yaptı, kimisi işte bazı aktör işte Dünya Bankası borç erteleme veya daha farklı fonlar, ülkenin kalkınması için daha farklı fonlar sundu vesaire. Bazı ülkeler borçlarını sildi. Hasılı şu an bu aktörler diyor ki askeri yönetime, siz eğer Haziran'a kadar bir geçiş yönetimi, sivillerle ortak bir geçiş yönetimi kurmazsanız biz bütün bu sözde vaatlerimizden vazgeçeceğiz. Şu anda Sudan'da üçlü bir mekanizma bulunuyor bu arabuluculuk için. Taraflar arasındaki toplantılarda arabuluculuk veya kolaylaştırıcılık, önce kolaylaştırıcılık daha sonra arabuluculuk noktasında bir toplantılar düzenleniyor. Burada bu üçlü mekanizmada şu aktörler var. Birincisi Birleşmiş Milletler Sudan Misyonu, UNITAMS diye biliniyor. Bunun da temsilcisi Volker Perthes, onun öncülüğünde devam ediyor. Bir diğeri Afrika Birliği'nin temsilcisi ve üçüncüsü de IGAD, yani Hükümetler Arası Kalkınma Otoritesi. Bu Doğu Afrika bölgesi ülkelerinin üye olduğu bir şey. Ve son geçtiğimiz ayda da Eritre'nin bir çabası yer aldı basında. Yani Eritre'de bu noktada taraflar arasında sorunların çözülmesi noktasında bir kolaylaştırıcı rol oynama isteğinin olduğunu belirtti ve Abdülfettah el Burhan'la görüştü. Egemenlik Konseyi Başkanı Burhan'la görüştü. Yani şu an süreç devam ediyor fakat Afrika Birliği ile UNITAMS yani Birleşmiş Milletler arasında da fikir ayrılıkları olduğu not ediliyor bu süreçte. Bu geçtiğimiz haftanın konusu yani bu tartışma. Oradaki anlaşmazlık noktası da şu. Afrika Birliği diyor ki Tüm tarafların bu toplantıda yer alması gerekiyor diyor. Yani Ömer el-Beşir dönemindeki kişilerin de yer alması, yani o İslamcıların da yer alması gerektiğini söylüyor. Birleşmiş Milletler temsilcisi de yani Özgürlük Değişim Güçleri Birliği'nin bunu asla kabul etmeyeceğini, dolayısıyla bu masayı toplayamayacağımız, masada herkesi bir arada toplayamayacağız diye bir argümanı var ya da iddiası var diyeyim. Yani dolayısıyla şu an süreç devam ediyor. İşte 10, 11, 12 Mayıs tarihlerinde görüşmeler devam ediyor. Toplantılar yapılmaya çalışılıyor. Fakat dediğim gibi bu durumdan dolayı aksayan yönler var. Diğer taraftan yani mesela Mehdi Hareketi vardır Sudan'da. Mehdi Hareketi o Ulusal Ümmet Partisi onu temsil ediyor. Yani Mehdi Hareketi de ikiye bölünmüş durumda. Fakat onlar da destek verdiğini açıkladı geçtiğimiz bayramın ikinci günü yaptıkları bir açıklamada. Yani hasılı Sudan'ın mevcut durumunu değerlendirecek olursak, toparlayacak olursak şu anda askerler ve siviller arasında bir görüşme var. Birincisi bu. Yani uluslararası kuruluşların da kolaylaştırıcı rolünün olduğu bir geçiş yönetimi için sivillerle askerler arasındaki bir geçiş yönetiminin yeniden kurulması için görüşmeler, çabalar devam ediyor. İkincisi askerlerin süreç içerisinde kademe kademe eski rejim unsuru dediği, sivillerin eski rejim unsuru dediği, yani Ömer el-Beşir rejimi döneminden kalma döneminde görev yapmış kişilerin de yönetime dahil edilmesi gerektiği noktasında kademe kademe bir politika izlediği görülüyor. Üçüncüsü de ülkede hala ciddi anlamda bir ekonomik kriz yaşanıyor. Cüneyh her geçen gün değer kaybediyor, enflasyon her geçen gün yükseliyor. Yani 3 haneli rakamlarda enflasyon bulunuyor. Benzer şekilde 1 dolar az önce ilk başta bahsettiğim gibi, yani Ömer el-Beşir döneminde başlayan, Ömer el-Beşir'e karşı başlayan protestolarda 1 dolar yaklaşık 18 cüneyhken şu an 350-450 cüneyhe kadar çıktığı söz konusu. Zaman zaman hatta 500 cüneyhi görüyor vesaire veya geri düşüyor. Yani 400-500 bandında mevcut durumda doların cüneyhin dolar karşısındaki değeri. Yani ve sonuncusu da şu, uluslararası kuruluşlar Haziran'a kadar, uluslararası aktörler diyeyim, Haziran'a kadar ki Sudan askeri yönetimine bir süre verdi. Eğer bu süre içerisinde tamamlayamazsanız biz yardımlarımızı keseceğiz diyorlar ve onlar da aslında temel olarak bunun telaşında ve bu süreci bir şekilde çözme arayışındalar.